Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar büyük bir ağacın dalında küçük bir papağan kardeş yaşarmış. Bu papağan kardeşin adı Çimen'miş. Bir gün Çimen'in okula gitme zamanı gelmiş. Ama Çimen her sabah okula gitmekten çok korkuyormuş. Midesi bulanıyor, karnı ağrıyor ve başı ağrıyormuş. Kanatları böyle tir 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 titriyormuş. Bir gün annesi ona şöyle demiş. Çimen, neden okula gitmek istemiyorsun yavrum? Çimen üzgün bir şekilde şöyle cevap vermiş. Ya öğretmenim bana kızarsa, ya arkadaşlarım benimle konuşmazsa? Okul çok korkutucu geliyor ve bana kaygı veriyor anne. Annesi gülümseyerek şöyle demiş. Çimen, bilmediğimiz şeyler bazen bizi korkuturlar. Ama denersek korkulacak bir şey olmadığını, iyi bir şey olduğunu fark ederiz. Sen de cesaret edersen, korkunun üzerine gidersen okulun çok güzel bir yer olduğunu göreceksin. O gün Çimen cesaretini toplayarak okula gitmiş. İlk başta kanatları hala böyle tir tir titriyormuş. Ama sınıfta herkes ona böyle kocaman bir güler yüzle
Merhaba, hadi gel bizimle oyunlar oyna diye
diyerek aralarına almaya çalışmışlar. Öğretmeni de ona çok nazik ve güler yüzlü bir şekilde davranmış. Okuldan geldiğinde Çimen mutlu bir şekilde annesine şöyle demiş.
Anne, okul çok harika bir yermiş. Yeni arkadaşlarım oldu. Çok eğlendim, yeni bilgiler öğrendim.
Annesi şöyle demiş. Bak gördün mü Çimen? Cesaret edince ve korkuların üzerine gidince nasıl da her şey düzeldi? Sen ondan kaçacaktın, şimdi korkuların senden kaçtı. Ve gökten bir elma düşmüş. Bu elmalardan bir tanesi papağan Çimen'e, bir tanesi Çimen'in annesine, bir tanesi de siz masalı dinleyen sevgili çocuklara.